Arkadaşlar bir tane bahis sitesi var. Feraye Güler diye. Bütün millete hesabına para attırıyor ve milleti dolandırıyor. Beni tuzağa düşürmeye çalıştılar. Bana dediler 250 gönder, 350 gönder. Ve ben denemek için küçük bir miktar gönderdim, az bir şey. Ve benden sonra tekrar iddia kuponum tuttu ve 330 TL daha göndereceksin dediler. Ben de dolandırıcı olduklarını anladığım için dedim ki benim param yok ve ben size bu kadar parayı gönderemem. Ondan sonra benim kartımda limitim yok. Bu kadar param olmadığı için bizden 29.000 TL para kazandınız. Eğer bu 330 TL gönderirsen sana 29.000 TL göndeririz dediler. Ben dedim ki madem 29.000 TL kazandım ben, o kadar param var size. İçinden kesin, 1000 lira kesin, 2000 lira kesin. İçinden kesin kalanı gönderin dedim. Ama bunlar bir dolandırıcı olduğu için, benden ne koparttıklarını kar saydıkları için bu parayı bana göndermediler. Çünkü biliyorum, dolandırıcı olduğunu bildiğim için ben de zaten her şeyin farkındayım. İyi üzerine basarak söylüyorum. İddia bahis Instagram'da adresi var. Beni engellediler. Ben onlara mesaj attım. Ondan sonra beni engellediler. Feraye Güler diye. Yani telefon numarasını da size verebilirim. Numarası da var. Ve fotoğraf paylaşmaya çalıştım. Fotoğrafı da daha sonra paylaşacağım. Ve bunları ekleyeceğim videoya. Feraye Güler ismindeki dolandırıcılara kanmayın kardeşim. Bunlar büyük bir dolandırıcı. Bunlar para tuzağı. Para resmi çekip ekrana koyuyorlar. Ve de milleti kandırmaya çalışıyorlar. Milleti dolandırmaya çalışıyorlar. Milletin işi gücü kalmamış. Ben de salağım ya. Bunlara para yatıracağım da bunlar bana yüklü para diyecekler. Ben 29.000 TL kazanmışım da bana 330 lira daha gönderip hani ben onlara 29.000 TL için düşün kardeşim, benim o kadar alacağım yok mu? 29.000 TL hesap numarasını veriyorlar kendileri. Hesap numarası ben onlara verdim. Dedim yatırmıyorum hesabıma parayı. İçinden düşün de öyle yatırım. Madem size benim 29.000 TL param var. Niye öyle bu şekilde yatırmıyorsunuz? İnsanları bu şekilde parça parça günde 100 kişi dolandırsa 300 milyar para yapar. Büyük 500 milyar para yapar. Ha, toplamda 400-500 TL'yi bulduruyorlar yani. Günde 100 kişi çarpıdan düşün. Yani millet artık iyice artık hani süslenmiş, kanı bozuk olmuş. Millet artık hani nasıl tarif etsem bilemiyorum yani. Teşekkür ederim herkese.